Bugün on sekiz Mart Çanakkale e, Zaferi Şehitleri ve Anma Haftası münasebetiyle e, çocuklarımın e, isteğiydi. Bir program yapmak istedik. Üzüm hoşafı ve buğday çorbası e, ikramımız olacak. E, buna biz herhangi bir fiyat koymadık. E, bunun gelirini Mehmetçik Vakfı'na inşallah bağışta bulunacağız. E, amacımız Çanakkale ruhunu bir nebze de olsa yaşayabilmekti. E, İnşallah amaca ulaşır. E, İlerleyen zamanda e, bu süreci, sıkıntılı süreci geçirirsek daha büyük kitleye, daha geniş kitleye inşallah ulaşırız. Daha güzel e, kutlarız diye düşünüyorum. Geldiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Destekleriniz için çok çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, biz de e, çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle bu güzel duyarlılık e, bizleri duygulandırdı. E, Tosya gerçekten e, bu anlamda mukaddes değerlerine çok sıkı sıkıya bağlı, milli ve manevi değerlerine çok sıkı sıkıya bağlı. E, çok e, vatanına, milletine gönülden bağlı, mütedeyyin insanların yaşadığı bir ilçe. İşte bu da en bunun en güzel örneklerinden biri. on beş on altı yıllık meslek hayatımda daha önce hiçbir yerde görmediğim bir örnek. Ve esnafımızın bunu düşünmesi, Çanakkale'deki e, o ruhu yaşatmak anısına Çanakkale'de cephede savaşan askerlerimizin menüsünün burada aynı manevi atmosferde bize ikram edilmesi ve gelirinde Mehmetçik Vakfı'na bağışlanması gerçekten çok duyarlılık örneği, çok güzel bir duyarlılık örneği. Tebrik ediyorum sizi. E, Allah yardımlarınızı kabul etsin.
Gülbe Şeker'in günlük hasılatı şehit ailelerine verildi.
İşlerinize hayırlı ve kazançlı kılsın inşallah.
on sekiz Mart Çanakkale Zaferi'nin yüz altıncı yıl dönümü Tosya ilçesinde de coşku içinde kutlanırken bir esnafımızdan da anlamlı bir duyarlılık geldi ve günlük hasılatı şehit ailelerine bağışlandı.
Katılanlara da teşekkür ediyorum ayrıca. Sağ olsun. Bu vesileyle de bütün şehitlerimize tekrardan rahmet diliyorum. Hem gazilerimize hem şehitlerimize. Rabbim onları inşallah e,
Tosya ilçesinde faaliyet gösteren ve işletmeciliğini Hatice Çerçi Alioğlu'nun yaptığı Gülbe Şeker, on sekiz Mart Çanakkale Zaferi'nin yüz altıncı yılının kutlandığı bugün iş yerinden elde edilen tüm geliri şehit ailelerine dağıtılmak üzere Jandarma Komutanı Mehmet Akgül'e teslim edildi.
cennetiyle mükafatlandıracak. Bizleri de onların şefaatine nail eyleyecek. Temennimiz budur.
Çanakkale Zaferi kutlama programı sonrası Gülbe Şeker'e giden ve bugün özel hazırlanan buğday çorbası ve üzüm kompostosu içen Kaymakam Deniz Pişkin, Belediye Başkan Vekili Sefa Abay'ın, Başkan Yardımcısı Mustafa Mola, Emniyet Müdür Vekili Komiser Cihat Özer, Müftü Halil İbrahim Sabırlı, eski Belediye Başkanı Kazım Şahin, Belediye Meclis Üyesi Fatih Doğramacı ve kamu kurum ve kuruluşlarının temsilcileri destekte bulundular. T V otuz yedi ekranlarından herkese merhaba. Ben Sena Kazneli. Bugün Hatice Hanım'ın mutfağındayız. Hatice Hanım bugün e, şehit ailelerimiz için bir bağış yaptı. E, fikirlerini, düşüncelerini almak istiyoruz.
Bugün on sekiz Mart Çanakkale Zaferi Şehitleri ve Anma e, Günü olması münasebetiyle e, çocuklarımla birlikte böyle bir karar verdik. E, Çanakkale menüsü çıkartmak istedik. E, Buğday çorbası ve üzüm hoşafı e, ikram ettik. Buradan gelen gelir de Mehmetçik Vakfı'na e, bağışlamak istedik. E, katılım çok güzeldi. Herkes çok duyarlıydı. Bir nebze de olsa Çanakkale ruhunu yansıtabildiysek, yaşayabildiysek çok mutluyuz. Çok memnun oldum. Herkese çok çok teşekkür ediyorum.
Devlet erkanı burada da Cumhuriyet Meydanı'na geçerek Tosya Gençlik Vakfı tarafından Çanakkale Zaferi için hazırlanan ve Çanakkale türkülerinin koro halinde seslendirildiği programı izlediler.
Çanakkale içinde aynalı çarşı. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde bir uzun selvi. Çanakkale içinde bir uzun selvi. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli. Of gençliğim eyvah. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli. Of gençliğim eyvah.